Merhaba değerli dostlar, Anadolunun yenilebilir ve şifalı bitkilerinden ikinci bölümü bu videomuzda sizlere sunuyoruz. Hemen bitkilerimizi tanıtalım. Birinci bitkimiz Labada Rumex crispus. Sindirimi düzenlemede ve cilt sağlığına olumlu etkilerinde dolayı çok önemli bir bitki. Doğal alanlarda yabani olarak bulunur. Bunun yaprakları sarma şeklinde tüketilebildiği gibi taze olarak salatalara da katılır ve çorbalarda kavurma yapımında kullanılan lezzetli, hafif ekşimsi tada sahip bir ot. Ve iğnelik otu antioksidan özelliği vardır ve bağışıklığı güçlendirir. Bitki salatalarda taze olarak kullanılır ve müthiş Ege'nin meşhur otlarından olup bunun da yine mezesi yapılır. Ayrıca meyve, çiçek ve yaprakları kurutularak şifalı çay şeklinde de tüketilir. Diğer bir bitkimiz şevketi bostan, karaciğer dostu ve sindirimi desteklemede çok önemli bir yabani bitki. Özellikle kök kısmı ve gövde kısmı zeytinyağlı yemeklerde veya kuzu etiyle birlikte pişirilerek oldukça lezzetli bir yemek şeklinde tüketilir. Arap saçı otu veya yabani rezene, bu da gaz giderici ve sindirimi kolaylaştırıcı müthiş bir bitki. Salatalara taze olarak kullanılan, yine zeytinyağlı yemeklerde kullanılıyor ve aynı zamanda çay olarak da tüketiliyor. Bitki yaprakları dereotuna benzer ancak etkin ve baskın bir anason kokusuyla da doğada tanınabilir. Turp otu yine kan temizleyici ve vitamin deposu olan bir özellikte, özellikle zeytinyağlı yemeklerde ve salatalarda taze olarak yaprakları, aynı zamanda salataları süslemede çiçekleri de kullanılır. Tarla sarmaşığı bitkisi de cilt hastalıklarına iyi gelen kas gevşetici bir özellikte. Özellikle bitkinin yapraklarının suyu kaynatılarak cilt hastalıklarına karşı haricen uygulanır. Bitkinin yaprak ve çiçekleri kavurma olarak hazırlanır. Yumurta ile pişirilerek tüketilebilir. Kara hindiba doğada en çok bulunan ve karaciğerin en önemli yabani bitkilerinden biri olan ve karaciğer sağlığına en iyi gelen bitkilerden biridir. Ayrıca bu bitkinin taze yaprakları tüketilerek kanı temizler. Yaprakları salata veya çay yapımında, kökü kahve alternatifi olarak kullanıldığı gibi çiçeklerinden tentür yapılabilir veya çiçek çayıyla kullanılabilir. Ayrıca çiçek sapları da karaciğer hastalığına karşı önemli bir bitkisel çözüm. Çörek otu yetiştiriciliği yapılan ancak doğal alanlarda yabani formu da bulunan antioksidan kaynağı, idrar yolu enfeksiyonlarına iyi gelen özellikleriyle bilinir. Bu bitkinin tohumları baharat olarak yemeklere kullanıldığı gibi birçok unlu mamullerde de kullanımı yaygın.